Cüneyt Arkın, geçtiğimiz salı günü evinde rahatsızlanarak Beşiktaş Ulus'ta bulunan özel bir hastanede tedavi altına alındı. Ancak seksen beş yaşındaki sanatçı, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Arkın'ın ölümüyle ilgili hastaneden yapılan açıklamada, usta oyuncunun kalbinin durması sebebiyle ambulansla hastaneye getirildiği ve bütün yeniden canlandırma çabalarına rağmen hayatını kaybettiği belirtildi. Milliyet Gazetesi'nden Ali Eyüboğlu, usta oyuncunun, meslektaşı Fatma Girik'in vefatının ardından yaptığı duygu yüklü açıklamayı, Cüneyt Arkın'ın duası kabul oldu, başlığı ile köşesine taşıdı. İşte Ali Eyüboğlu'nun yazısı, Türk sinemasının dört yapraklı yoncasından biri olan Fatma Girik, Etiler'deki Liv Hospital'da son nefesini verdiğinde takvim yaprakları yirmi dört Ocak iki bin yirmi ikiyi gösteriyordu. O gün N T V muhabirinin görüş almak için aradığı Cüneyt Arkın, arkadaşının ardından şöyle haykırıyordu. Alıntı metni, bu sözlerinin üstünden beş ay geçen Arkın, ambulansla aynı hastaneye kaldırıldığında çoktan son nefesini vermişti. Fatma Girik'in bakıcısı gözyaşları içinde anlattı. Arkın'ın birkaç ay önce yayınlanan, Benim Kahramanım Türk Halkıdır adlı son kitabının yüz otuz birinci sayfasında, eşi Betül Hanım'a olan sevgisi ve bağlılığını anlatan satırlarını yirmi yedi Mart iki bin yirmi iki tarihli Alice'de yazmıştım. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatmak isterim Cüneyt Arkın'ın, eşi Betül Cürekli Batır için, Onsuz Bir Gün, başlığı altında yazdığı o anlamlı satırları. Ölümden korkmuyorum, sadece Betül'den evvel ölmek isterim, Allah göstermesin onun yokluğunu. Onsuz, yalnız kalmak istemem, bir günlüğüne bir yere gittiğinde bile onu çok özlüyorum. Onsuz bir günü bile düşünemiyorum. Cüneyt Arkın'ın hayata vedası belki erken, ama tam da istediği gibi oldu. Ailesi ve sevenleri bugün son yolculuğuna uğurlayacak Türk sinemasının efsanesini. Bize veda eden Cüneyt Arkın, başta Fatma Girik olmak üzere ölünce yüreğini acıtan sanatçı dostlarına kavuşacak. Mekanın cennet olsun Cüneyt Arkın, işte Cüneyt Arkın'ın son kamera arkası görüntüleri. Cüneyt Arkın ikinci babam gibiydi.